Makyaj çantamda unuttuğuma inanamadığım bir far var. Hemen size göstermek istiyorum çünkü bayılacağınıza eminim. Özellikle rimel de uygulamadım ki etkisini tam olarak gözlemleyebilelim. Kiko'nun bu farına gerçekten çok aşık insan var ve çok haklılar. Kamera bence tam etkisini vermiyor şu an. Ben bunu parmağımla uygulamayı daha çok seviyorum. O yüzden biraz böyle parmağıma alıyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Göz kapağımda şu an hiçbir şey yok ve direkt uygulamaya başlıyorum. Ya bakar mısınız? Bu arada hem ıslak hem kuru kullanıma uygun bir far. Şöyle size daha yakından da göstermek istiyorum. O kadar güzel bir rengi var ki. Yani bayılıyorum. Ayrıca görüyorsunuz uygulaması o kadar pratik ki yani parmağımla pıt pıt yerleştiriyorum ve bitti. Görüyorsunuz bu kadar. İki gözüm de uygulanmış halde bu şekilde gözüküyor. Bu arada bence bu farı ıslak olarak da bir gün birlikte deneyelim. Şimdi rimelimi uygulayıp geldim. Final görüntüsüne birlikte bakalım istiyorum. Şu yansımalara bakar mısınız? Şöyle gözüm kapalı da göstereceğim. Bak şu an sürekli şöyle gezmek istiyorum. <laughs>